Kozan'da yapacağımız çalışma. Çok mutluyum. Biz Kozan'ın bu manada ne kadar önemli ve değerli olduğunu şu birkaç günlük yaklaşımlarla çok net bir şekilde görmüş olduk. Evet, Kozan çok kıymetlidir. İpek ticaretinin yapıldığı yerdir. Bugün belki ipek satış mağazaları ağırlıklı olmak üzere farklı bir konsepte bürünmüş gibi gözükebilir ama burası hem bundan 400 yıl önce, 500 yıl önce Osmanlı'nın ipek ticaretinin yapıldığı önemli bir mekan olduğu gibi aynı zamanda 2. Beyazıt tarafından İstanbul'daki cami, medrese ve benzeri yerlerin ihtiyaçlarının giderilmesi için kiralanan dükkanların kiralarıyla o ihtiyaçlar giderilmiş ve böyle hayırlı bir hizmete öncülük edilmiştir. Bir kere şunun bilinmesini isterim. Burası Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir mekan değil arkadaşlar. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne ait bir mekan ve şahıslı beraberinde şahısların sahip olduğu dükkanlar var. Yani bizi buradan kira alıyorlar gibi bir ithamla karşı karşıya getirmek çok doğru değil. Ve yine biz kısa bir süre önce çok kıymetli Çevre Şehircilik Bakanımızla Hanlar Bölgesi'nin etrafının boşaltılmasıyla alakalı sembolik törenimizi, yıkım törenimizi gerçekleştirirken bakanımızı buraya da getirmiş. Ve üzülerek söylüyorum ama 8-10 senedir tabir yerindeyse ağlayan Kozan'ın halini o gün bakanımız da görmüş ve acil bize talimat vermişti. Burayla alakalı koruma kuruluyla görüşün ve gereğini yapın. Arkadaşlar 2016 senesinde koruma kuruluna bununla alakalı bir plan, bir proje örneği verilmiş, bir taslak verilmiş. Fakat henüz onayı alınmamıştı. Ve sonraki süreçte süreci hızlandırma ile alakalı biz bir oluşum içerisine girdik ve Koruma Kurulu Başkanımızla ve heyetiyle bunlarla alakalı görüştük. Kıymetli arkadaşlarım, bir kere şunu ifade edeyim ki bizim amacımız Kozan'a gelen yerli ve yabancı misafirlerin rahat etmesini ama beraberinde burasını kullanan esnafımızın da rahat bir şekilde o insanların rahat gezmeleri, alışveriş yapmaları, dinlenmeleri noktasında sağladığımız imkanda onlar da buranın ticaretinden istifade etsin istiyoruz. Bir kere burada yapılan çalışmanın hiçbiri benim şahsi kanaatim veya bizim bir personelimizin şahsi kanaati veya tasarımı değil. Değerli arkadaşlarım, burada zeminde baskı betonda yapılmış olan alanlar doğal granit taşına dönüştürülüyor. Öncesinin, eğer gerçekten olaya tarafsızca yaklaşırsanız, öncesinin tarihi ve hukuki hiçbir boyutu yok. Onu söyleyeyim bir kere. Az önce beton parçalarını da çok net bir şekilde gördünüz. Baskı betonla yapılmış alanlar doğal granit taşına dönüştürülüyor. Şimdi mescit ve civarındaki bölümlerde baktığınızda herhangi bir müdahale söz konusu olmaksızın taşlar kaldırılıp tekrar monte edilecek şekilde Aynı şekilde uygulaması mevcut taşlarla devam edecek. Fakat bazıları öyle fotoğraflar çekiyorlar ki sanki biz bunların üstünü kapatıyormuşuz gibi bir hale büründürmeye çalışıyorlar ki bu uygulama, bu ciddi bir haksızlık, onu ifade edeyim. Yalnızca oturma alanlarında baskı beton olan yerlerin sınırlandırması yapılıyor. Ben bugün gördüm. Arkadaşlarımıza burada tekrar talimat verdim. Acilen yeşil alanı ki daha düne kadar bu ağaçların etrafı o baskı betonlarla hapsedilmişken bu ağaçların gelişimini engelleyen bu süreci bertaraf etmek için bu alanları açtık ama daha da açacağız. Yeşil alanı daha da büyüteceğiz. Dolayısıyla burada doğal bazalt taşı ve kesme küp taş uygulamaları deneniyor. Kıymetli kardeşlerim, aslında Koruma Kurulu'nun aldığı kararla da bir tarafta uygulaması yapılıp hem çadırla alakalı hem de beraberinde zemin uygulamasıyla alakalı uygulaması yapılıp görüldükten sonra diğer tarafa yayılmasıyla alakalı bir karar alınmış olmasına rağmen biz üç tarafla alakalı uygulamayı yapmışız. Şunu ifade edeyim, nihayetinde müteahhitin yaptığı bir çalışma, sorumlulukla alakalı sıkıntısı, herhangi bir problem olan varsa bu şehrin geleceğini asla kimse ket vuramaz ve biz bunları bertaraf etmeyle alakalı elimizden geleni yaparız. Ve şunu ifade edeyim, Koruma Kurulu Başkanımız da burada. Yapılan çalışmalar, denenen malzemelerin tamamı Koruma Kurulu'nun onayıyla denetleniyor arkadaşlar. Fakat fotoğraf algılarıyla 18 yıldır tabir yerindeyse tarihi ayağa kaldıran, tarihi eserleri bu manada ihya eden iktidarımızı, Sayın Cumhurbaşkanımızı ve bu konuda hizmet etmiş belediye başkanlarımızı, milletvekillerimizi bir Allah'ın kulu bile zan altında bırakamaz. Çok net bir şekilde söylüyorum. Yapılan uygulama kesinlikle şahsi veya bir personelimizin, bir mühendisimizin yaptığı veya mimarımızın yaptığı tasarımı oluşmuş bir uygulama değildir. Dolayısıyla henüz daha uygulamanın ilk aşamalarında bu yaklaşımlarla sanki biz Kozahan'ı bitiriyormuşuz gibi bir yaklaşımla hareket etmek olsa olsa abesle iştigaldir. Kıymetli kardeşlerim, ben bu anlayışı çok iyi biliyorum. Personelimizin hakkını ve hukukunu savunan ve bu noktada en üst derecede istihdam sağlayıp en üst hakları sağlayan bir belediye olmamıza rağmen sanki biz milletin yemek yardımlarını kesiyormuşuz gibi. Efendime söyleyeyim, Beylikova'ya yapılan küçük bir yardımı sanki bir abesle iştigalmiş, hatta hukuksuz bir şeymiş gibi lanse eden zihniyeti konuşmak bile istemiyorum ben. Çünkü bunlar yıllardır aynı tavırla hareket ediyorlar. Üzülerek söylüyorum ki bu anlayışın ilçe ve il başkanlarının özellikle şu Kozahan'la alakalı kopardıkları fırtınaların aslında bizim Hanlar bölgesiyle alakalı ihya çalışmamızın ne kadar tarihi bir çalışma olduğunun çok net bir şekilde göstergesi. Kıymetli kardeşlerim, üzülerek söylüyorum ki Kozahan'a 3 senedir, 5 senedir gelmemiş, Kozahan'ın son halini bilmeyen bazı isimler kalkmışlar bugün buradaki bazı uygulamalarla alakalı feveran ediyorlar. Biz yaptığımız her işten eminiz. İzinli ve onaylı bir şekilde yapıyoruz. Yapılacak değişikliklerle ve uygulamalarla alakalı da konunun arkasındayız. Büyükşehir Belediye'mizin herhangi bir hak kaybı, bir zararı söz konusu değil. Ayrıca bu gördüğünüz mekan da Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir mekan değil. Ama burası Bursa'nın mekanı ve o yüzden titiz davranıyoruz. Dolayısıyla sizlerle bunları detaylı bir şekilde paylaşma ihtiyacı hissettim. Bu uygulama üzerinden henüz bitmemiş, Koruma Kurulu'nun tamamen adım adım onayı dahilinde devam eden bu uygulamayla bizim yaptığımız onlarca, yüzlerce güzelliği örterek sanki burada bir tarih katlediliyormuş, yok ediliyormuş gibi bir yaklaşım dün olduğu gibi, ondan önceki gün olduğu gibi ortaya konulan bir yaklaşımdır. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Büyükşehir Belediye Başkanı bu şehrin kesintisiz su kullanmasıyla alakalı da, bu şehrin tarihi eserlerinin ayağa kaldırılmasıyla alakalı da, bu şehrin hanlar bölgesinin açığa çıkarılmasıyla alakalı da kararlılığını, duruşunu asla bozmayacaktır. Ve bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımızdan, bakanlarımızdan, hükümetimizden, velhasıl sivil toplum örgütlerinden alabileceğimiz üst düzeydeki gücü alacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Ve ben kamuoyunun bu şekilde bilgi sahibi olmasını arzuladığım için bugün bizatihi olayı yerinde inceleme ihtiyacı hissettim. Ben 3-4 gün önce yine buradaydım. Bundan sonraki uygulamalarda da çünkü bazı denemeler yapacak. Yine burada olacağız. Ve inşallah bittiğinde, üzülerek söylüyorum ama son 8-10 senedir geriye giden, maalesef kendini yenileyemeyen, görsel itibariyle de hiç de iyi örnek olmayan Kozahan'ın bu yapılan uygulamalardan sonra ne kadar mükemmel bir hale dönüştüğünü, tarihle vatandaşımızın nasıl gerçek manada buluştuğunu hep beraber göreceğiz inşallah. Ben şunu da son olarak ifade etmek istiyorum. Eğer konuyla alakalı hangi arkadaşımın ihmali, eksiği ve aksağı varsa biz anında müdahale ederiz. Başta söylediğimi bir daha söylüyorum. Biz geçmişte ben her büyüğümüze teşekkür ediyorum. Hangi siyasi görüşten olursa olsun. Bu şehre kim çivi çaktıysa Allah ebediyen razı olsun.
Ama olası yanlışlar varsa biz o yanlışları bertaraf etmek ve beraberinde de bu şehre yeni yanlışlar eklemenin derdinde değil, aksine düzeltmenin ve iyi şeyler yapmanın derdinde içerisinde olduğumuzu bir kez daha ifade ediyorum. Tekrar kamuoyunun da bu şekilde bilgilenmesini arzu ediyorum. İnşallah yapılacak çalışmalarda Bursa'mıza, Kozahan'ımıza ve Hanlar bölgemize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Tabii buradaki arkadaşlarımızın görüşlerini almadan bu işte yola çıkmak mümkün değil. Önce Han Başkanımız başta olmak üzere. Ama şunu söyleyeyim, eğer biz buradaki her arkadaşımızı ayrı ayrı sorsak farklı bakış açıları var. Kafeterya işleten arkadaşımızın farklı bir bakış açısı var. İpekçi olan arkadaşımın başka bakış açısı var. Alt kattaki arkadaşın başka bir bakış açısı var. Üst kattaki arkadaşın başka bir bakış açısı var. Biz bütün bunların hepsini bir çatıda toplayarak ve beraberinde koruma kurulundan ve ilgili kurullardan da onay alarak yolumuza devam etmek durumundayız. Arkadaşlar bakın, Hanlar Bölgesi'nin ihya edilmesi diyorum. Hanlar Bölgesi bile başlı başına Bursa'nın bir değeridir. Biz kendimiz şikayet etmiyor muyuz? İnsanlar artık alışveriş merkezlerine kaçıyorlar. O tarih şehri Bursa kayboluyor, yok oluyor diye. Ve biz yıllardır, yıllardır kimsenin cesaret edemediği bir şeyi gerçekleştirdik ya. Arkadaşlar ne maddi anlamda ne hukuki anlamda bu konuşulabilecek bir şey değildi. Ve biz orada gördüğünüz o 5 katlı, 6 katlı, 4 katlı binaları bizatihi kamulaştırmayla alakalı sürece girdik. Bu işi yıllardır konuşup sırf bizi Zafer Plaza'nın ek binasıyla alakalı ben bu işe onay vermiyorum diyenlere de buradan bir kez daha söylüyorum. Ben orayı da yıkacağım inşallah. Hiç şüpheler olmasın. Orayı da kaldıracağız kardeşim, o ek binayı da. Biz bu şehrin en önemli değerlerinden bir tane, her bir köşede ayrı bir değer var ama en önemli değerlerinden bir tanesi olan Hanlar bölgesinde, yani Çarşıbaşı Meydan projesi de, otopark ihtiyacının giderilmesi de, Ertuğrul Bey Meydanı da, ya ben kafecilik yapmak durumunda değilim. Bunu özel sektör zaten yapıyor. Oradaki düzenlemeler de, bağlı sokakların aydınlatılması da, cephe iyileştirmeleri de konunun farklı aşamaları. Ama han anlamında çalışma diyorsanız, kıymetli arkadaşlar, bu hanların hiçbiri bize ait değil, onu söyleyeyim bir kere. Ya özel mülkiyet ya da vakıflarda. Osman Gazi Belediye'mizin, Büyükşehir Belediye'mizin, geçmiş belediye başkanlarımızın bu konuda yaptığı ciddi çalışmalar var. Rahmetli Hikmet Başkan, Allah razı olsun Recep Başkanımız, şu anki Osman Gazi Belediye Başkanımız Mustafa Dündar Başkanımız. Hepsinin ayrı ayrı hizmetleri, emekleri var. Yani eksik aksak olan konularla alakalı bu giriş kapısı olur, bu çatısı olur, bu zemin düzenlemesi olur, farklı bir düzenleme. Lakin dört bir tarafını 480 dönümlük alanı ihya etmek için, hayata geçirmek için yapılan bu çalışmaları, yani burada yapılan bir uygulamayla alakalı gölgelemeye çalışmak abesle iştigaldir, öyle söyleyeyim. Bir ay içerisinde bitirmeyi düşünüyoruz. Bir ay içerisinde. Bizim koruma kurulunun aldığı karar gereği de şimdi bir kere mevcut olan uygulamayı eğer hala baskı betonu Şeye uygun olarak düşünenler varsa arkadaşlar baskı bildiğim beton ya, ağaçlar bitecek yani. O kadar kötü durumda. Bir iyilik yapıyoruz. Bir kere baskı betonu kaldırıyoruz. Eleştirilebilir yapılan uygulamayla alakalı. Yani bunlar işte büyük ölçekli, daha küçük ölçekli olabilir mi denebilir. Bir de şurada ya şu an üzerinde bulunduğum alanla alakalı. Ya bu taşların buradan sanki bunun üstü bunlarla kaplanıyormuş gibi. Bir kere bunlar masa sandalyelerinin koyduğu alanlar. Bunların biraz daha sınırlandırılması veya yeşil alanların daha büyütülmesi. Bunları kendi içimizde tartışırız, uygularız. 3-5 taşı kaldırırız, 3-5 metre daha açarız. O farklı bir uygulama. Ama asıl zeminle alakalı şuradaki taşları kaldırıp tekrar aynısının uygulaması yapılacak. Yani buralarda komple bununla kaplanıyormuş. Sanki böyle bir mermer zeminmiş gibi böyle bir algıyı oluşturmak çok sağlıklı bir yaklaşım değil. Bitmeden kesinlikle erken yorum yapmak. Onu söyleyeyim yani. Dolayısıyla bizim bu manadaki uygulamamızı zaten burada esnaf arkadaşlarımız da görüyorlar. Daha önce koruma kurulunun aldığı bir tarafta uygulama yapılıp beraberinde şeyle alakalı. Arkadaşlar rengarenk çadırlar vardı burada ya. Hiçbir standartizasyonu yok. O kadar kötü bir görüntü var ki. Üzülerek söylüyorum ki beni 3 yıldır ya şu Kozahan'a Allah aşkına el atın. Kozahan kayboluyor. Kozahan Bursa'nın değeridir. Kozahan Türkiye'nin değeridir diyenlerin şimdi Kozahan'la alakalı bu çalışmalar başladıktan sonraki yaklaşımları ben ölçek, şey, farklı uygulamalar yapılabilir. Ama dediğim gibi ben bu uygulamaları kendi kafamdan yapmıyorum. Bu uygulamaların tamamını koruma kurulu istişareyle yapıyorum. Onu söyleyeyim. Bunlar zaten kalacak olan taşlar arkadaşlar.
İlgili eski değil.
Bunlar kaldırılacak.
O yüzden onu da düzeltebilir misiniz? Yani
Tabii şöyle söyleyeyim bak arkadaşlar. Yani bu yapılan bizim şu an masa sandalyelerinin olduğu alanlar ve yürüyüş yollarıyla alakalı baskı betonlar kaldırılıyor arkadaşlar. Bunların tarihi hiçbir boyutu yok. Bunlar ağaçları öldüren, su efendime söyleyeyim geçirgenliğini tamamen bitiren uygulamalar. Biz aksine bunları kaldırıyoruz ve bunun yerine belirli uygulamaları yapıyoruz. Ve bunların içerisine aynı bu uygulamada olduğu gibi taş geçilecek olan alanlar da var. Ama şu gördüğünüz Mescit ve civarındaki orta bölüm, gezinti bölümünde asla ve asla bir değişiklik söz konusu değil. Sadece zaman içerisinde oluşmuş efendime söyleyeyim oyukluklar, çöküntüleri de bertaraf etmek adına tekrar uygulaması yapılacak. Onu söyleyeyim yani.
Peki başkanım, masa sandalye ve çadırlarla ilgili bir tek düzen mi olacak?
Yani şöyle dediğim gibi tek tip düzen olacak ve uygulamayı biz yerinde dediğim gibi yani bunu uygulayarak mesela bir bölümde yapılıp uyguladıktan sonra ondan sonra diğer dört taraflarda dört köşe var biliyorsunuz bu arada. Ondan sonra biz uygulamasını yapmış olacağız yani.
Ya ben illa şu renkte takılalım, şöyle yapalım modunda değilim. Arkadaşlar bunların hiçbirini ben kafamdan yapmıyorum. Bunların hepsi ilgili kurullardan onayla yapılıyor. Birilerinin anlattığı, tarif ettiği kadar o kadar basit falan değil bu işler yani. Koruma Kurulu Başkanı da burada ve Koruma Kurulu üyelerinden alınan izinlerle arzu edenleri de çıkarıp Koruma Kurulu'nun kararlarını da çıkarabilirim bu konuda yani. Arkadaşlar size yarım saattir anlattığım konuyu sadece 30 saniyede anlatacağım. 30 dakikada anlattığım konu. Biz arkadaşlar bunları sökmüyoruz. Şu yerde gördüğünüzü iptal etmiyoruz. Biz hiçbir hukuki, hiçbir teknik boyutu olmayan baskı betonları iptal ediyoruz. Uyguladığımız yerde baskı betonları. O baskı betonun yerine de arkadaşlar farklı taş uygulamaları var.
Berkay nerede?
Köşede de var. Burada da var. Burada da var. Farklı uygulamalar var. Nihayetinde bunların tamamını da Koruma Kurulu önümüzdeki hafta Salı günü gelecek. Yerinde de bizatihi mesai başladıktan sonra da zaten burada Koruma Kurulu üyeleri görecekler uygulamayı. Buradaki esnaf arkadaşlarla istişare edip de süreci devam ettireceğiz. Yapılan iş ve işlem budur sadece. Sanki şu gördüğünüz ve herkesin halk arasında Arnavut kaldırımı diye tabir ettiği taşlar sökülüyor gibi bir algı yanlış. Bizim söktüğümüz bu kardeşim. Bundan bir tane söktüğümüzü bir Allah'ın kulu ispatlayamaz. Bizim söktüğümüz bu. Gördüğünüz baskı beton. Kardeşim bu ne ağaca su ulaştırır, ne bunun teknik bir tarihi bir tarafı var, ne de bu kültürümüzle ve medeniyetimizle hiçbir alakası yok bu iş, bu uygulamanın. Evet.
Bu arada Sayın Alinur Aktaş, belki daha önceki restorasyonlarla ilgili Bursalıların hakkında böyle sorular olmuş olabilir mi? Yani restorasyon hataları olduğu konusunda belki de
Ama yani dünkü güneşle bugünkü çamaşır kurutulmaz kardeşim ya. Bugün Kozağan'ı konuşuyoruz biz. Ben dünkü restorasyonu bilemem ya. Ben bugünü konuşuyorum.
yani 18 yıldır Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin hani iktidarı olarak soruyoruz biz bu soruları.
Ben az önce bahsettim. Geç geldiğiniz için Bursa'da çok güzel işler yapıldı.
Yetişemedim.
Daha da güzel işler yapılacak inşallah.
Tabii ki de bu yapmış olduğunuz işler konusunda.
40 senedir hiçbir belediye başkanının cesaret edemediği Hanlar bölgesinin etrafının açılmasıyla alakalı ortaya konan bir irade, saygı duyulması gereken bir iradedir ve bu çalışmayı örselemek adına burada yapılmış daha deneme uygulamasını bütün Türkiye'ye şamil olarak yayarak sanki burada tarih katlediliyormuş gibi bir yaklaşım inşallah bitince herkes görür ne olduğunu.